Ayşe, Barış, Cem, Dilay, Emin, Funda ve Gül adlı öğrenciler K, L, M, N ve P okullarından %100 ücretsiz kayıt bursu kazanmışlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Evet arkadaşlar, tablomuzu Ayşe, Barış, Cem, Dilay, Emin, Funda ve Gül yazarak yine okul olarak da K, L, M, N ve P okullarından aldıkları bursa göre şekillendirelim arkadaşlar. Evet. Evet, burada da şu şekilde tablo haline getirelim. Hemen en bilinenden başlayalım. K okulundan yalnızca Dilay ve Emin burs kazanmış. Dilay ve Emin sadece burs kazanmış. O halde diğerleri kazanamamış. Hemen eksiği koyalım. Funda ve Gül farklı okullardan burs kazanmışlardır. Demek ki Funda ve Gül'ün okulları aynı değil, farklı. Dilay ve Emin 3 okuldan, diğerleri 2 okuldan. Dilay ve Emin 3 okuldan, diğerleri 2 okuldan burs almış arkadaşlar. Üzerlerine yazalım. N ve P okullarından burs kazanan 4 kişiden 3'ü Ayşe, Barış, Cem. Şimdi Ayşe N ve P okulundan zaten 2 tane burs almıştı. Demek L ve M'den alamıyor arkadaşlar. Yine Barış da aynı şekilde N ve P'den, Cem de kazanmış. Demek ki ikişer tane burs aldıklarına göre L ve M okullarından burs almıyorlar arkadaşlar. Peki, şimdi bakın şurada detayımız Funda ve Gül farklı okullardan burs almıştır. Baktığımızda arkadaşlar Funda ve Gül farklı okullardan aldığına göre ve 4 tane NP okulundan burs kazanan 4 kişi vardı. Demek ki dördüncüsü F ya da G. Diyelim Funda N ve P okulundan burs kazandı. O halde aynı olmayacağı için okulları L ve M'den burs alacak G yani Gül. Peki Gül bu sefer N ve P okulundan burs almışsa dördüncü kişi, yani N ve P okulundan burs kazanan dördüncü kişi Gül'se o halde Funda L ve M okullarından alacak. Çünkü aynı değilmiş. Okulları farklıymış. Farklı okullardan burs almışlar arkadaşlar. O halde burada böyle bir durum söz konusu. Yani ikisi buradansa, diyelim ikisi Gül tarafından alındıysa o halde buralar eksi olacak, buralar artı olacak. Ya da tam tersi, eğer ki Gül aldıysa burası eksi olacak. Demek ki burası artı olacak. Bunlar eksi, bunlar artı olacak arkadaşlar. Anladınız. Peki o halde başka da alan olmayacağına göre, buralar eksi olacağına göre demek ki D ve E'nin 3 tane de okul bursu varsa demek ki L okulundan M okulundan alacak. Dilay ve Emin. Evet, tablomuzu oluşturduk. Buna göre kesinlikle doğru olanı bulalım. Funda P okulundan burs kazanmıştır. Hemen Funda'ya bakıyoruz. Kazanmış olabilir P okulundan. Ama eğer P okulundan Gül kazandıysa Funda LM okulundan kazanmıştır. Kesinlik yok arkadaşlar ama olabilir. Emin ve Dilay'ın burs kazandığı okullar aynıdır. Hemen bakıyoruz. Dilay ve Emin, evet arkadaşlar bakın KLM okullarından burs alıyorlar. N ve P'den almıyorlar. Bu kesinlikle doğrudur. En fazla burs kazanılan okul M okuludur. Hayır arkadaşlar bakın burada eğer M, F yani Funda'ysa Gül N ve P'den kazanıyor. Yani 3 tane maksimum olabiliyor M okulu. Ama N ve P'den 4 tane var arkadaşlar. O yüzden kazanılan okul en fazla olan M değildir. Gül N okulundan burs kazanmıştır. Yine Gül için arkadaşlar N okulundan kazanmış olabilir ya da N okulunu Funda da kazanmış olabilir. Burada da kesinlik yoktu. O halde hangisi kesinlikle doğrudur? Doğru yanıtımız B seçeneğidir.